Herkese selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz gibi iki tane topu karşılaştıracağım arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi. Ee, bir tanesi Adidas, e, bildiğiniz gibi bu sene çıkarttı. Dünya Kupası özel. Ee, diğeri de arkadaşlar Molten'in bir topu. Ee, fiyat karşılaştırması yapacağız. İşte e, pastır, şuttur, herhangi şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu arada e, rüzgardan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Burada biraz rüzgar var dediğim gibi. Tekrardan özür dileriz. Şimdi arkadaşlar ilkten e, Molten'in fiyatını söyleyeyim sizlere. Bu da e, yedi yüz elli lira arkadaşlar, e, Molten'in topu. Diğeri ise e, Adidas'ın kendi Adidas mağazasından aldığım top arkadaşlar. iki bin sekiz yüz lira fiyatı. E, Dünya Kupası top dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar ilk testimize geçeceğiz. İlk testimiz e, top sektirme. Bakalım hangisi daha rahat, hangisi daha iyi top sektirebileceğim. İlkten e, Molten'le başlayalım o zaman yavaştan. Başlıyorum.
Başla.
Oğlum çok rahat ha.
Molten çok rahat.
Aa. Diğer topa geçiyoruz arkadaşlar. Bu da e, zaten dediğim gibi Dünya Kupası topu. Bakalım. E, Molten çok rahattı top sektirişte. Bakalım bu top nasıl olacak?
Oha.
Yok kanka, bu top çok sert ya.
Ayağındaki Dünya Kupası ya ona göre.
Bir daha. Oğlum sektiremiyorum toplar. <laughs> Evet arkadaşlar, ilginç bir şekilde yani bu topun daha pahalı olmasına rağmen bu topun artık havasından mı bilmiyorum ama bu top biraz sert geldi bana açıkçası. Ee, bu tur arkadaşlar bu testimizi Molten geçti. Sizler arkadaşlar her testi puanlamayı unutmayın yorum kısmında. Hepinizden bekliyorum yorumlarınızı. Ee, bu test arkadaşlar dediğim gibi e, Molten kazandı. Şimdi arkadaşlar isabet testi yapacağız. Ee, birazdan göstereceğim. Ee, kalenin sağ ve sol tarafına e, küçük bir e, minyatür kale gibi bir şey yapacağım. Ve onlara e, tek tek atmaya çalışacağız. Bakalım hangi top bu testi daha iyi tamamlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi e, sağ köşeye ve sol köşeye e, iki tane kale kurduk küçükten. E, buradan arkadaşlar şu beyaz noktadan e, uzun pastan isabet atmaya çalışacağım. Bakalım üçer tane vuracağım her köşeye, her topla. E, bakalım arkadaşlar nasıl bir şey olacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Dünya Kupası'yla bir sağ ve bir sol atacağım. Bakalım e, başarılı ol- olacak mı atışlarda. Haydi hemen bakalım, deneyelim. Biraz da mesafesi uzak ya. Geliyor.
Arkadaşlar bu arada yorumlara belki şey yazan olacak, hani senin ayağınla alakalı falan filan diye. Ee, evet. Öyle de bir şey var arkadaşlar. Tabii ki de her, her vuruş topa bağlı değil. Biraz daha ayağınız olması lazım. Ee, şimdi arkadaşlar ilk vuruşumuzu atamadık. İkinci vuruşumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de diğer köşeye bakalım e, nasıl olacak. İkinci vuruşumuz arkadaşlar isabetsiz oldu. Şimdi diğer top Molten'e geçelim bakalım onda nasıl nasıl. Evet arkadaşlar Molten'e geçiyoruz şu anda. İlk vuruş geliyor. Aa, yakın geçti biraz. Olmadı, bakalım ikinci vuruşum nasıl olacak. Abi uzak uzak yaptık ha.
Bence de.
Mesafe çok uzak oldu bu sefer.
Ama olsun.
Aa, bu da başarısız, başarısız arkadaşlar. Tekrardan şimdi ikinci tura ve şey geçiyoruz yine aynı şekilde. Dünya Kupası topuyla atacağım. Bir, bir kez daha bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar sonunda atmaya başardım ilk vuruşumuzu, bakalım. İkinci vuruşumuz nasıl olacak? Diyor. İkinci vuruşumuz arkadaşlar başarısız olduk. Şimdi e, Molten'e geçiyoruz. Tekrar. Evet, bunda da arkadaşlar başarılı olduk. Bakalım ikinci vuruşumuz sol köşeye nasıl olacak? Bunda da başarılı olacak mı Molten topu? Evet arkadaşlar bunda da başarısız oldu. Herhalde beraber değil mi?
Galiba.
Berabere kaldı.
Arkadaşlar bu arada reklamı yapayım. Cengiz Futbol'a <laughs> takip edin.
Arkadaşlar e, Molten ve şey Dünya Kupası bu turda berabere kaldı. O yüzden mesafeyi bir yöne atacağız. Öndeki beyaz çizgiyi ceza, ceza sahası çizgisinden yapacağız. Bakalım o turda kim kazanacak. İlk atışımız e, Molten topuyla olacak. Diğer tur berabere kalmıştı. Bakalım. E, bunu da biraz daha yakınlaştırdık. Bakalım atışımız nasıl olacak? <clears throat> İlk olarak sağ köşeye arkadaşlar yerden vurmaya çalışacağım. Evet, Molten'le attık. Şimdi arkadaşlar Dünya Kupası'yla aynı yere vurmaya çalışacağım. Dünya Kupası topuyla. Bakalım bunda başarılı olabilecek mi? Evet arkadaşlar bunda da başarılı olduk. Şimdi iki tane de sol tarafa vuracağım aynı topla birer tane. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar şimdi sol tarafa Molten'le vuracağım. Bakalım ilk atışımız. Ah be, yandan geçti. Şimdi de arkadaşlar son atışımız Dünya Kupası. Bunu da atamazsak bu turda e, berabere yine aynı şekilde beraber olacaklar. Atarsak Dünya Kupası topu kazanacak bu turu. Bakalım.
Ben Dünya Kupası diyorum.
Aa. Evet arkadaşlar, bu turda berabere kaldı toplar. Ee, şimdi arkadaşlar diğer tur e, huni devirme olacak. İki tane huni var. Onları toplarla devirmeye çalışacağız. Bakalım bu turda kim kazanacak arkadaşlar. Hemen bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bir sonraki tur şu anda e, hunileri vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir dört beş altı metre falan mesafe var aramızda. Biraz da sert huniler, yani düşmekte zor çekebilirler. En kötü hani bir isabete bakacağız arkadaşlar. Düşmese bile isabete bakacağız. E, ilk top yine Molten'le başlayacağım. Bakalım ilk tane sağ tarafa doğru atacağım. Düşmese bile arkadaşlar en azından isabet etse bile bize yeterli. Çünkü biraz sert huniler, o yüzden ilk vuruşum geliyor. İlk vuruşu başarılı. Evet arkadaşlar, Molten'le şimdi sol tarafa doğru atacağız. Biraz kayın şöyle değil mi? Şuradan vurayım. İkinci vuruşumuz bakalım nasıl oluyor. Aa. Arkadaşlar şu anda üçüncü vuruşumuz sağ tarafa. Biraz daha ortadan değil de tam hizasına vurmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mı? Aa. Olmadı. Son vuruş, dördüncü vuruş. Gel. Son vuruş arkadaşlar başarılı şu anda. Molten dörtte iki yaptı. Bakalım Dünya Kupası topu kaçta kaç yapacak. Hemen Dünya Kupası topuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk atışımı yapacağım Dünya Kupası topuyla. Bakalım sağ tarafa doğru vuracağım. Bakalım vurabilecek miyim? Geliyor. Aa. Geliyor.
Bravo.
Evet, ikide bir. Güzel, bu da aynısı, ikide bir. Hep aynı gidiyor toplar he. Hep aynı gidiyor toplar.
Ben Lan top çıktı ya.
üçte iki mi? Evet, üçte iki oldu ve son vuruş. Evet arkadaşlar, şu anda dörtte üç olarak Dünya Kupası topu bu turu kazandı Molten'e karşı. Molten dörtte iki yapmıştı değil mi?
Evet.
Molten dörtte iki, Dünya Kupası dörtte üç yaptı arkadaşlar. Şimdi bir, bir sonraki tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi uzun pas atacak oradan Cengiz bana. Ben de kontrol etmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu tur bakalım <clears throat> kontrol turunda hangi top beni daha rahat, rahat kontrol edebileceğim, hangi topu. Ee, şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk e, bunları beşer tane yapacağız. E, ilkten e, Molten'le atacak bana, bakalım e, nasıl bir kontrol yapabileceğim veya yapamayacağım. Geçelim. Aa. Evet arkadaşlar, ilk kontrolümüz ilk kontrolümüz başarısız oldu. Bakalım ikinci kontrole geçiyoruz şu anda. Başarılı. ikide bir arkadaşlar, ikinci kontrolümüz başarılı oldu. Bakalım üçüncü kontrolde ne olacak? Evet arkadaşlar, üçüncü kontrolle başarılı. üçte bir oldu şu anda. Dördüncü kontrole geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, dördüncü kontrolümüz de başarılı oldu. Bakalım beşinci kontrol. Son kontrole geçiyoruz.
Kaç tane kaldı?
Bu da başarılı. Evet arkadaşlar, beş kontrolden bir tanesi başarısız oldu sadece. dört tanesi başarılı. Şimdi Dünya Kupası topuna geçiyoruz. Gel. Birincisi eh böyle yani oldu gibi ama oldu sayıyoruz. Sonuçta sağa sola kaçmadıkça e, başarılı kontrol olarak geçiyor. Şimdi arkadaşlar ikinci kontrole geçiyoruz. İkincisi arkadaşlar başarılı, üçüncüsüne geçiyoruz şu an. Gel. Aa! Ayağımın alttan kaydı arkadaşlar. Dördüncü kontrole geçiyoruz arkadaşlar. Bunda başarısız oldum. Bakalım dördüncü kontrolde başarılı olacak mıyız? Gel. Başarılı. Ve son kontrol arkadaşlar. Beşinci kontrole geçiyoruz. Şu an arkadaşlar biraz kilitlendi mi? Bunda eğer ki tutarsam yine aynı eşit olacak toplar. Tutamazsam e, diğer top e, kazanacak bu tur arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu da başarılı. Gel. Evet arkadaşlar, bu turda e, iki top da aynı şeyi verdi. beş taneden ikisine birer tane e, başarısız bir kontrol yaptım. <coughs> dört tanesi başarılı, bir tanesi başarısız olarak ikisine de aynı şekilde e, yaptık arkadaşlar. Şimdi <coughs> şimdi arkadaşlar son tura ve şuta geçeceğiz. Bakalım şutlarımız hangi topa daha iyi gidecek veya e, gol olacak. Haydi arkadaşlar diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, yine o beyaz çizgiden e, iki topla da biraz şutlar çekeceğim. Bakalım bu turda arkadaşlar kim kazanacak? Haydi videoya geçelim. Ha. İlk atış arkadaşlar Molten topu olacak. Böyle o şu anda nereye, nereye atacağım bilmiyor. Ben sol tarafa vuracağım arkadaşlar. Kalecinin yani sağ tarafı oluyor. Bakalım nasıl olacak. Geliyor. Ortada kalıyor. Kurtarmaya çalış ha. Hatta top var. Burada arkadaşlar yine beşer tane şut çekeceğim veya onar tane bakacağız. İlk tane beşer tane şu anda ilk atışımız arkadaşlar başarılı. Dünya Kupası topuyla yine yer vermek Bir de bir arkadaşlar ikisinde de şimdi direkt Molten'e. Tekrardan. Ya tahmin etme, tutmaya çalış lan. Bu sefer biraz daha sert vuracağım. Tutmaya çalış. <laughs> ikide iki oldu Molten topuyla. Dünya Kupası kalsın kalsın. Aa! Direğe çarptı. Dünya Kupası ikide bir ve Molten ikide iki ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaçta kaç yapacağız iki topla da. Evet arkadaşlar, Molten'e devam ediyoruz. En son UEFA e, Dünya Kupası seçilmişti, bakalım. Molten'le atabilecek mi? Geliyor. Aa. Kalsın kalsın ya atar. Şu an eşitler değil mi? Evet arkadaşlar, ikisi de üçte iki oldu. Son iki atışımız bakalım. Molten'le tekrardan vuracağım. Biraz sert geliyor. Oy! Çok iyiydi. dörtte üç mü o? Ve şimdi Dünya Kupası topu arkadaşlar, bakalım. Oy! Tam köşeye gidiyor ikisi de var ya, harika. dörtte üç. Evet arkadaşlar, son vuruşlar şimdi. Tekrar Molten'e son vuruşumuz biraz güzel olmasını istiyorum. Geliyor. Güzel. beşte dört. Ve Dünya Kupası son vuruşumuz arkadaşlar. Yeah. Eşit oldu. Birer tane daha ekstra uçtu arkadaşlar. Şu anda eşit olduğu için. Şimdi son sıra. Molten'le. Bunu da attık. Bunu kaçırırsak arkadaşlar bitiyor. Molten kazanıyor. Geliyor. Oy. Birer tane daha. Aa. Vuramadım. Evet arkadaşlar, bu turda kazanan, şutu kazanan Dünya Kupası oldu. Dünya Kupası topu kazandı arkadaşlar. Sizler de yorumlarda belirtin hangi top daha iyi olduğunu. Sence hangi top daha iyiydi?
Ben Dünya Kupası çünkü yani bir ismi var.
Şutlarda bu çok iyiydi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, dediğiniz gibi Dünya Kupası topu kazandı. Sizler de arkadaşlar e, bize destek olmayı unutmayın. Artık YouTube'a düzenli olarak video geliyor. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.